Öncelikle selamun aleyküm. Şu anda odadayım. Şu anda kimse yok. Yamaç ve Asena saat 12'de odaya gelmeme rağmen tek başıma odada bulunmadıklarından dolayı, korktuklarından dolayı odaya gelemiyorlar. Ve misilleme olarak ateş ettiğimi söylemek isteyebilirim. Yani açık açık söylüyorum buradan. Misilleme bir ateşleme daha olabilir. Yani bu size son uyarım. Bir daha millete bulaşmayın. Yani bunun sonu kötü yerlere gidebilir. Açık açık tehdittir bu. Herkese selamlar. Ben Namı Diyar, Hızlı Genç olarak size bir son uyarıda bulunuyorum. Bana kafa tutmayın. Kafa tutarsanız kafanızı ezerim. Görüşmek üzere.